Boruto animesinde ölebilecek kişiler. Selamlar Moshi Mosh kanalına hoş geldiniz. Boruto animesinde geçtiğimiz sayılarda Boruto ölmüştü fakat bize fake attılar. Aslında ölmediğini öğrendik. Peki gerçek bir şekilde Naruto evreninde de pek nadir rastlanan ölümler Boruto evreninde çoğalacak mı? Ölümler artarsa aday olacak kişiler kimler? Bunun hakkında konuşalım. Yani ölebilecek karakterler kimler? İyi seyirler. Listemiz bayağı kabarık. Kira defterine ilk kimin ismini yazacak? Bilmiyoruz ama incelemeye başlayalım. Listemizin başında yani ilk karakterimiz Nara klanından Shikamaru. 68. manga çıkmadan önce bayağı bir teori falan üretiliyordu. İşte Shikamaru Code tarafından öldürülecek veya başka biri tarafından. Ama gördük ki ölmedi. Ki bu ölmeyeceği anlamına gelmiyor. Hala ölecekler listesinde en büyük aday kendisi. Son dönemlerde zekasını bizden gizleyen Shinobi, Shikamaru 68. mangada hala plan yapabiliyorum dedi ve Code'u tuzağa çektiklerini bizlere gösterdiler. Fakat Code ve arkadaşları oradan her an kaçabilirler. Onları ne engelleyebilir ki? Ama uzun zaman sonra Shikamaru'nun bir şeyler düşündüğünü görmek güzel. Fakat hala o oda içerisinde can verebilir kendisi. Ve bunu çok istiyorum. Çünkü ben animede kan görmek istiyorum. Kaos istiyorum. Code ve tayfası veya Eida ve tayfası Shikamaru'yu öldü ölecek şekilde bıraksın ve Amado ile kaçsınlar. Son anda da içeriye işte Sasuke ve Naruto falan girsin. Tamamen Türk filmi değil mi bu? Sasuke ve ekibi peşine düşer mi bilmem. Çünkü Amado'ya ihtiyaç duymayabilirler. Her neyse ölebilecekler listemizin 10. sırasında Shikamaru var. Geçelim 9. sıraya yani Sakura ablamıza. Biliyorum bu karakterin ölmesini isteyen izleyici oranı %85 falandır. Ama haklılar mı ne? Çünkü Sakura'nın animede bir işi kaldı mı bilemiyorum. Ne işe yarıyor şu an? Ama ölümü bizim işimize yarayabilir. Yani Sarada gelişimine yarar ve dizi izlenmesini arttırabilir. Tamam, burası biraz abartıydı. Naruto'nun ölümü bile dizi izlenmesine sebep olmaz sanırım. Ama şunu söyleyeyim, Sakura kızı Sarada'yı eğitmeyecek. Yani mühür konusundan bahsediyorum. Sarada daha agresif bir karakter. Onun yerine Sakura'nın öğrencisi Himawari olabilir. Yani büyük bir ihtimal böyle olacaktır. Ve Sakura neden bu listede yer alıyor derseniz geçenlerde Instagram'da gezinirken bir fotoğrafa denk geldim. Şu gördüğünüz fotoğraf. Beni çok inandırdı bu olaya. Neyse, aminimizi çekelim, diğer karaktere geçelim. Yani Uchiha Sasuke. Sakura'dan hemen sonra kocasını koyalım dedik. Zaten Sakura öldükten sonra Sasuke hasretinden ölür değil mi? Sasuke'nin öleceği kanısına yaklaşık bir 4-5 ay önce varmıştık zaten. Ama bu ölüm gerçekleşmedi. Birinci bölümde hatırlarsanız Boruto'nun pelerini ve kılıcı Sasuke'nin eşyaları olduğunu varsayıyoruz. Ve Sasuke'yi kaybettikten sonra hocasının eşyalarını miras almıştır diye düşündük. Yani time skip öncesi Sasuke ölecek mi acaba? Bu ihtimaller doğrultusunda ölebilecekler listesinde Sasuke 8. sırada yerini alıyor. Şimdi iki karakteri birden ele alalım.
Yani Kakashi ve Tsunade, 5. Hokage ve 6. Hokage. Yani Kakashi'yi anlarım da Tsunade'yi neden Naruto animesinde öldürmediler anlayamıyorum. Ve hala neden yaşıyor? Tabii birçok gereksiz karakter var ama benim gözüme çarpan karakter Tsunade'dir. Şu gösterdiğim fotoğraftaki bütünlük bozulmasın diye olabilir mi acaba? Aynı şey Kakashi için de geçerli. Niçin hayatta kaldı? Boruto evreninde takım 7'ye zil çalma oyununu oynatabilmek için mi? Sanırım bu gibi gereksiz şeyler için olabilir. Neyse, ölse de kurtulsak dediğim karakterler bunlar sanırım. Ama tabii bu karakterlerle bir alıp veremediğim yok. Biliyorsunuz. Ölüm seviyorum. 5. sırada yer alan karakter Might Guy. Yani bu karakter 8. kapıyı açıp hayatta kaldıysa ölmesi imkansız diyebiliriz. Ama cidden gereksiz yere yaşatılan karakterlerin başında yer alıyor kendisi. Yahu arkadaş, adam mis gibi savaşını verdi. Efsane bir seyir zevki yaşattı. Tamam işte, öldür geç. Ama yok, biz bu karakteri de bir de sakat görelim demişler. Boruto evreninde sakat haliyle 8. kapıyı, hatta 9. kapıyı açıp ölecek kendisi. 4. karakterimiz Kawaki. Boruto ve Kawaki ilişkisi her ne kadar Sasuke ve Naruto'ya benzetilse de bu karakterlerin kaderi aynı olmayacak. Yani bence sonunda biri mezarı boylayacak. Boruto'yu öldürmeyi denedik ama toprak kabul etmiyor be kardeş. Boruto animesinde bir şeyler değiştiğini bizlere göstermeliler. Yani konuşup anlaşmasınlar artık. Rasengan'ı suratına vurduğu gibi gebertsin Kawaki. Hop, herkes mutlu işte, tamamdır. Tamam, biraz sakin olalım. Kawaki anime sonuna doğru ölecek karakterlerden biridir. O yüzden bu listede yer alıyor kendisi. Evet, geldik son 3 karakterimize. Bu 3 karakteri de hep beraber ele alalım. Ne de olsa bir aileler. Yani Naruto'nun ailesi. Naruto, Hinata, Himawari. Boruto neden yok diyorsanız o hakkını doldurdu. Daha kaç defa ölsün be kardeş. Tabii Naruto karakteri de öldü ama Boruto evreninde ölmedi. Naruto'nun ölmesini her ne kadar istemesem de sanki içimden bir his çok basit bir şekilde öleceği. Umarım bu hatayı yapıp bize kaç yılımızı zehir etmezler. Ama cidden ölmesini istediğim karakterlerin başında geliyordu. Daha fazla batırmasınlar Naruto'muzu. Yani aslında ellerine çok güzel bir fırsat geçmişti. Kurama ile birlikte veda. Süper olurdu bence. Hinata'nın da hikayede pek bir rolünün kalmadığını düşünüyorum. Ve Boruto, Naruto'dan çok annesi ve kardeşi Himawari'ye değer veriyor. Ve bunların başına bir şey gelmesi Boruto'nun değişmesine yol açabilir. Ne de olsa birileri Boruto'ya her şeyi kaybedeceksin dedi. Ulan Boruto öldü. Yani öldü lan, bildiğin öldü ama yok. Bu kadar yetmez dedi birileri. Diril, sonra her şeyi kaybedeceksin diyor. Yani sana bir şey olmayacak ama çevrenin anası ağlayacak demeye getiriyor. Her neyse, ulan bütün karakterleri saydık ha. Boruto'da zaten karakter kalmadı ki, bir kişi ölse denk gelir herhalde listemizden. Gelmezse de boş verin. Devam. Moş moş. Arkadaşlar videom sona erdi. Sizce kimler ölecek veya kimler ölmeli? Yorumlara yazın bakalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.